Back.
Neydi lan?
It won't.
Ya o, şimdi nasıl bir bakacağım geri?
Kemal. Kameraya bir yaklaşsana, yüz kaslarını görelim.
Baba bende zaten bak.
Bir yaklaş kameraya, yüz kaslarını görelim.
Suratını sikeyim senin.
Senin ben ağzına sıçayım Cyber. Lan oğlum belediye izliyor, belediye. Allah Allah.
Varni varni varni.
Oğlum bu şarkı.
Topik ikinci ay. Kemal bugün sıkıldım, iki yüz liraya akustik gitar aldım. Evde kendim öğrenir miyim? Olumsuz cevap verirsen direkt götüme sokacağım. <laughs> Kanka öğrenirsin. Belli bir seviyeye kadar kendini öğrenirsin. Artık YouTube'da bunun eğitim videoları çok çok fazla detaylı ve iyi hocalar var. Belli bir seviyeden sonra ister istemez hocaya ihtiyaç duyarsın yani.
Belli bir seviye.
Allah'ım bitti ya.
Kaybetsen de. Lan kim kapattı botu? Üzülmem asla.
Yenge sen gayet güzel oynadın.
Lan kim kapatıyor botu?
Evet.
beş
Boş kaygılarım Korkma bana.
var mıyız ki?
Ananızın amına koyayım be.
Kanka.
Ya oha be Kemal ya.
Çok özür diliyorum ama yani bir şarkı söylüyorum.
Oha be.
Aile izliyor ya.
Ya hadi bizden utanmıyorsun. Ya neyse ben kokusunu deneyelim diyorum.
Bir şey diyeceğim. Tok aracı geçmiş lan az önce. Ananı sikeyim! Aaaa!
Ne oluyor lan?
Yanıyorum!
Nasıl yanıyorsun?
Yanıyorum!
Neredesin? Nasıl? İtfaiye mi amına koyayım? Nasıl yanıyorsun? Ne oluyor?
Hayır, Hayır, öyle değil. Çay döküldü.
Gerçekten yanıyorsun.
Dur, su dökeceğim, su dökeceğim, dur. Var bende.
<laughs> Sikeyim. Ben çok panik olurum böyle şeylerde.
Aman sikeyim. Yanıyorum sikeyim ya.
Oy nasıl yandım lan?
Nasıl yandın ya?
Kanka çayı üstüme döktüm amına.
E, uzatma
Şunun U S B'nin uzatması yok muydu bunu hani buraya takıyorsun da?
Şunun
Öbür evde böyle evi gezdirmiştik ya. Aynen aynen o. Aynen şuna internet bağlayalım da bu kamera oraya gitsin. Baba bu mu Allah aşkına ya?
Ya gözünü seveyim bir dakika.
Ya bu hani uzatma şeyi vardı ya o.
Tamam bulacağım lan. Dur geliyorum ben. Bir o, siz
Oyuncu başrol yani evet. Ya o adam bayağı bir sahne- Benim babam ya şöyle düşün, o filmde babam benim kapıda bekliyor böyle.
Ya bu amına tam kolpa anlattın şu an ya.
beş saniye falan görünüyor. Bir de o zamanlar otuz yaşında falan. Benim babam elli yedi yaşında şimdi.
Baban tiyatrodan gitmeme dizi.
Yok baba ya. İşte yirmi lira ver oynayayım abi. Öyle yani. Ne oyunculuğu amına koyayım. Köyde büyüdük diye adam. on üç yaşında kaçtım İstanbul'a diyor. Ben niye babamın anılarını anlatıyorum bunu?
James. James Miller. James Miller. Can we help? Oh. Are you angry?
Yes dedi.
Shh. What do you want?
Yes mi? İngilizce bilmiyor bak ben söyleyeyim.
Show yourself.
Who are you? What are you? Who I'm attacking to? Orospu çocuğu şey düştü Ali. Dur. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Hello. James Harden.
Ama amına koyayım, Titan'ı bari adam aldırma ya.
Kemal bana bir large beden al kanka.
Kemal. Kemal. Doğa turuncu Titan'a bakabilir miyim Kemal?
He bakabilirsin, getirim reyondan. Orospu çocuğu internet senin elinde de var.
Small'u var mı onun?
Saat çekilişi de yapabiliriz. Bu da aklınızda bulunsun G-Shock'tan. Ee, bir ayar ayarlıyoruz şu an. Anladın mı? Ayarlıyoruz şu an.
Biz de mi onu takip edelim? Çekilişten mi gelir?
Tabi tabi Juros aile. <laughs> Juros sen de bir takip edersin sayfayı. <laughs> Yok kardeşim lan, kardeşim bunu istesin, bunu gönderim lan hemen.
İstiyorum lan.
Orospu çocuğu insan bir de estağfurullah. Altın bu altın. <laughs> İnsan der bir öyle şey olur mu?
Oğlum Kemal, Sizin oraya gelin de Jirox arabasını verecek amına koyayım.
Ya, of, yeter ya.
Bak şöyle bir alan var. Dur şöyle gösterelim. Aa ortalık çok. Babam da bunu sağ olsun sokaktan çalmış getirmiş. Baba bu ne? Sigara şeyi getirmişsin ya buraya.
Şeyden dışarıdaydı. Onu getirdim aşağıda.
Bunu sitenin mi bunu getirdim buraya?
Evet, sitenin şu şeydeydi, bizim kapının girişindeydi.
Harbi mi diyorsun?
Ee,
İyi olmuş ama güzel bu kullanışlı. Bizim hayvanlar atmaz artık çöpü oraya buraya.
Bu şey ben bir çeksene. Baba.
Görüş sağlıyorum.
Bu ne lan oğlum, arkamdasın Eray!
Ayakta kalan son.
Ne? Geri zekalı! Bu adamlar beş arkamda nasıl gelebiliyor?
Karbon attı.
Karbon attı Eray sen de helal.
Aldın onu.
Bombayı nereye kurdun? Amını
Ya lanet olsun ya.
Karbon attı.